Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İsa Güleç. Günaydın, iyi akşamlar, hayırlı işler, bereketli günler. Siz hangi dilimde izliyorsanız artık. Biz şu an saat bir pazar günü saat 12.30'da Bursa Uludağ'dayız. Makine de burada. Ah, makine de var ya, harbi gergin ha. Şş. Marşa bastım da biraz şey olsun diye. Makineyi yıkadık, bugün de dağa da gittik. Şimdi makineyle geldik Bursa Uludağ.
Görüşürüz.
Serdar Bey de yanımızda.
Hey.
1.4 Egea. Aa, CC gidiyor bir tane. Abicim bak şimdi bunlar. Şimdi yağ sıcaklığı 66 oldu, 65'ti. Of. Bayağı karnı yarık mı şu an?
Evet.
İyi mi durumu?
Aynen.
Allah yardım etsin ya Rabbim. Bu arada cidden sıkıntılı. Yağ sıcaklığı 66. Ortalama hız 35. 35 kilometre hız. Mesafe 96. Uludağ'a tırmandık. 8.7. Öbürü 7.1. Yani 8.7 ile şu an ben tırmandım Uludağ'a. Vallahi arkadaşlar biraz böyle bismillahirrahmanirrahim. Arkadan da araba gelmiyor. Bunun şeyi var arkadaşlar. Abicim. Bundaki en sevmediğim mevzu ne biliyor musunuz bak. ESP off tuşu yok bunda. Gücü kesiyor, gücü. Kışın Uludağ'a geldim. Arabayı böyle biraz karlı yere soktum. Biraz da yaz lastiği vardı böyle. Yaz lastiği var. 4 mevsimlik yoktu zaten. Adamlar oturuyor bak orada. Bizi kaldırdılar. Abi gücü kesiyor araba ya. Gaz yemiyor yani. Gaza basıyorum. Bassam yürüyecek, normalde yürümüyor. Bak burada da aynı şeyi yaptı. Direkt sola şey veriyor. Gaz veriyor. Sağa gaz vermiyor. Gücü kesiyor. Bu kötü mesela. Bunu gizli özelliklerden açtırılabiliyor, kapatılabiliyor ama bak burada insanlar çekmiş arabalarını oturuyor işte. Arkadaşlar Bursa Uludağ'dayız. Kahvaltı yapmak için geldik Serdar'la beraber. Saat 6 gibi falan geldik. Gün doğumunu falan izledik. Biraz da arabanın içinde uyuduk. Bir saat, 1,5 saat uyuduk değil mi Serdar biz?
Evet.
Bir saat, 1,5 saat uyuduk arabanın içinde. Jandarmalar da geziyor. Orman yangınlarından dolayı arabayı yol kenarına çekmek ve park etmek yasak. Ekstra olarak mangal yapmak ve ateş yakmak da yasak arkadaşlar. Bilirsin, Bursa'da oturanlar bilenler bilir arkadaşlar. Bursa tayinini, pidenin satıldığı yerden bir tayinini aldık. Migros'tan da birer portakal suyu falan aldık. İçtik, öyle kahvaltı yaptık. Yavaştan gidelim. Saat şu an 12.20. Burası da Bursa Uludağ kamp yeri yerlerinden birer tanesi arkadaşlar. Kamp yapılıyor. Burada ciddi bir şekilde karavanlar ve çadırlar var içeride. Gördüğünüz gibi şu anda yoğun bir kalabalık var.
Aslında bu yoğun kalabalık sadece burada da bir cami var. Eyvallah abi, kusura bakma. 20 ile gidiyorum ha. 20 ile gidiyorum.
Yemin ediyorum ama önüne bakmıyordum.
20 ile gidiyorum, adamı gördüm de yani durabilirdim yani. Durabilme kapasitesi ya sonuçta yani. Burası bir piknik alanı. YHS Koç kalıp arabası, biz de YHS Koç kalıpla çalışıyoruz bak. O geldi aklıma. İnsanlar da pazar günü kalkıyor. Yani nereye atacak zaten? Şu an burası 20 derece. Bursa'ya indiğimiz zaman 35-36 dereceleri görecek. Bak insanlar piknik yapıyor. Ya geldik böyle buraya biz de bugün. Arkadaşlar kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Böyle yavaştan aşağı doğru inerken ben size yine kısa kısa videolar alacağım. Şundan da bahsedeyim biraz. Benzinli arabayla rampa yukarı çıkarken yakıyor abi. Yakıyor, yakıyor. Şimdi 8.7 ile gelmişiz biz yukarı. Dizel arabayla gelmiş olsaydık belki 6-6.5'ta gelmiş olurduk. Ama işte benzinli biraz yüklendiğin zaman, devirli kullandığın zaman yakıyor. Şimdi bu yaktığımız yakıtı aşağı inerken toparlamaya çalışacağız. Burada daha göstereyim sizlere. Şu an 20.5 derece arkadaşlar, görüyordur 20.5. Sabah geldiğimizde 12 dereceleri gördüm. Aşağıdan 20.5, 22, 23'lerdeydi sabah. Trafikten Serdar aldığım zamanlar. Çıka çıka 10, 15'lere düştük. 15'lerden 12'lere, 12'leri gördüm. 11.5'u görmedim. 12 dereceydi en soğuk bölgesi. Şöyle şunu da şöyle takalım da. Gördüğünüz gibi Bursa'nın dağları da bu şekilde. Uludağ Oteller bölgesi ileride. Burası ikinci bölge diye geçiyor. Yine kısım kısım aşağı doğru inerken ben sizlere videolar alacağım arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şu anda Milli Park'ın... Aha dur, Musa abi arıyor. Efendim Musa abi. Evet arkadaşlar, şu anda geçtik oraya da bir organizasyon vardı. Organizasyon varmış. Kaçla kaç arasındaydı Serdar?
Bugün son gün işte. Bugün topluyorlar.
Tam kaçla kaç arasında ama. Bugün son olduğunu ben de biliyorum.
9'u var.
9'da 11 arası.
Evet.
9, 10, 11.
Aynen.
3 günlük bir aktivite yapmış Bursa Büyükşehir Belediyesi. Millet Artvin'den geliyor, Samsun'dan geliyor. Biz Bursa'dan gelemiyoruz. Değil mi Serdar?
Vallahi öyle. Biz Bursa'dan.
Yani bizim haberimiz yok. Sabah saat 6 gibi durdum, dedim abi dedim burada ne var? Ya dedi kardeşim dedi burada dedi makine var. Makineyle dedim uzaydaki şeylere bakılıyor dedi. Mars'tır, Jüpiter'dir, Cart'tır, Curt'tur, onlara bakıyor.
Ama yanındaymış gibi görüyormuş yani.
Yanındaymışın gibi canlı görüyormuşsun. Ha, diyormuşsun ki ben Mars'ı görmek istiyorum. Mars'ı görüyormuşsun. Bu arada ben de iniyorum ha. 2 ile iniyorum arkadaşlar. 2 ile iniyorum. Abi 8.2 bakalım. Şimdi verdiğimizi almamız lazım. Verdiğimizi almamız lazım bak. Şu an frenler iyi. Bir kere indim aşağıda, çok frene bastım. Çok şişiyor abi. Çok yanıyor yanıyor.
Kaç dedin aşağıya?
O zaman 100 ile falan iniyorduk tabii. Ama bak 50 ile falan iniyorum işte, 2 ile sabit. Bazen arkadaşlar bu bilginiz olsun bak. Bak. İki tık. İki tık yapıyorum. Kasıyor şu an araba bak. 50 görüyor musun? Bak. Park freni indirin. Eğer frenleriniz çok ısınırsa Isınırsa bunu iki tık veya bir tık alın bak. Saldım şimdi. Çünkü bunu yapmanız sizin için faydalı olacaktır. Ben bu taktiği uyguluyorum yani. Bu önemli bir taktik olduğunu düşünüyorum bence.
Evet.
Sence Serdar Bey?
Ben de aynı şey.
Bak bir tık aldım şu an.
Yani
Bir tık aldım. Kasıyor arabayı.
ben el frene biraz zarar verdiğini düşünüyorum ama bilmiyorum yani böyle bir şey mantıklı mı?
Abi kesinlikle el frene zarar vermiyor. Bak park freni bırakın diye indirdim. Şimdi benim mantığım şöyle. Beni izleyen, buraya kadar izleyenler dikkatli izlesin arkadaşlar. Dikkatli abilerim, kardeşlerim ve arkadaşlarım. Şimdi bak araba hızlandı, tamam mı? İki tık sıktım. Ön frene basmıyorum şu an. Bak görüyor musun? Virajı aldım.
Lan düşmüş mü lan bu?
Oha. Oğlum lastiği patlamış herhalde.
Ateş.
İndirdim. 50'ye kadar düştüm. Bak 8.1. Bunu yapmamın sebebi şu arkadaşlar. Arka el frenini indirmemin sebebi ön frenler çok ısındığından dolayı veya ısınmasının önüne geçmek için arka frenleri sıkıyorum ki en azından ön fren lazım olduğu zaman ön freni rahat bir şekilde kullanabilmek için. Benim matematiksel mantığıma yatan mantıklı bulduğum bir sebeplerden bir tanesi. Bak şu an geldim, frene dokundum. Bak keskin bir viraj var. Hatta el freni iki tık çekip frene bastığım zaman tutuş tepkimesi çok daha iyi olduğunu söyleyebilirim.
Ben de fikrimi beyan edebilirim.
Tabii ki buyurun, dinliyorum.
İki tık olduğu zaman bana göre zarar veriyor çünkü araç gidiş yönünde hala gidiyor. Yani araçta bir kuvvet var. Kuvvet olduğu için de yani ne bileyim bu bir disklere zarar mı verir?
Sen yanlış düşünüyorsun. Senin ya bak, araba gidiyor şu an, frende ayağım tutuyor bak, görüyor musun?
Ya yorumlar arkadaşlar.
Frende Tam frene basıyorum.
Frene basıyorsun şu an.
Araba gidiyor, duruyor.
Ona el freni çekilip
Şimdi el freni çekip gaza basarsan böyle gidersen bak gaza basarsan balata yersin.
gaza basmasam hızlanıyor araba.
Hızlanmıyor. Onu anlamıyorsun işte sen. Senin matematiksel mantık modelinde anlaşılmıyor. Milli Park giriş arkadaşlar burası da. 8.1. Hadi bakalım 8.1 7 litre bile olsa afaki değerleri kurtarırız.
Yorumlarda belirtelim arkadaşlar ya.
Yorumlarda belirtelim arkadaşlar.
Kış lastiği. Nereden tanıyorum lan ben bunu?
Arkadaşlar buradan da Keles'e gidiyor. Keles yolu. Bilmeyenler bilir. Ben de bak böyle saldım 8 oldu. 2 de saldım. Geçecek varsa geçsin abi, ben yakıtçıyım. Şimdi burada hibrit olsaydı, hibrit bir araç.
Bir şey söyleyeyim mi? Geçecek varsa geçsin, nasıl geçeceksin tek şeritli yolla?
Geçsin oğlum, ben sağa çekiyorum arabayı, al. Geçen geçsin. Ben sakin sakin gidiyorum abi. Benim mevzum yakıt abi. Verdiğimi almak istiyorum ben. Geç dayı sen. Geç. Geç. Dayıcım geç. Ya başlayacağım şimdi senin geçmene de anasını satayım. Yakıtı yaktık zaten.
Çok iyi.
Gel ve geç diyorum, geçmiyor ya. Al. Al. 100 de gidiyor yani ha. Geç diyorum geçmiyor be abicim. Allah'ını seviyorsan ya.
Verdiğinizi alma.
Verdiğimizi alacağız. Arada vereceğiz. Öyle hep bedava almak yok.
Allah Allah.
Geç diyorum geçmiyor. Sinyal veriyorum geçmiyor. Tamam belki o viraj doğru söylüyorsun da. 90'la iniyoruz aşağı anasını satayım. Şimdi her 90'la in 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 fren yaparsan ne olur? Çok virajlı arkadaşlar. 8. 6'ya falan düşürsek iyidir de 6'ya düşeceğini çok zannetmiyorum ya. Belki de düşürürüz anasını satayım. Belki de düşürürüz. Ha, benim taktik böyle işliyor. Ben biraz iki tık çekiyorum ki biraz daha kasıntırayım, yani arkadan kassın araba diye. Dağıtıyorum frene. Bak motorcular gidiyor. Bu motorlar da çok güzel anasını satayım ya.
Oğlum az öncekiler gibi olamaz hiçbir şey ya.
Az öncekiler iyiydi ama gerçekten az öncekiler çok profesyoneldi. Yavaş yavaş iniyoruz. Şu an 8, bakalım inince yine konuşuruz. Evet arkadaşlar görüyorsunuz 0 0 0 ile iniyoruz 3. viteste. Bayağı bir indirdim ha arkadaşlar. Şöyle kendi şeridimize gidelim de adamın geriden gelmeyelim. Neymiş lan bu? Şey bu 150'lik SYM. 7.1'e kadar düşürdüm arkadaşlar. 7.1. 8.7 idi, 7.1'e kadar düşürdüm aşağı gelirken. 2 ile 3'te geldim çok. Zaten çıkarken zaten çok, aleykümselam dayı. Çıkarken biraz bak 7.1 yani aslında 7.1 şöyle söyleyeyim sizlere. Harcadığımız yakıtı kaç kilometre bak şu an 0. Şöyle göstereyim. Erişim mesafesi 280. Yakıt alanı 30 litre yakıt alanı diyor. 126 kilometre yol yapmışız. Toplamda Uludağ'a çıkmışız. Uludağ'a çıktım. Aşağı indim. Bir daha çıktım. Şimdi bir daha iniyorum arkadaşlar. Yani öyle bir mevzu oldu. Başka bir olaylar gerçekleşti. Acil bir durumla
Acil iniş yapmak zorunda kaldık.
acil iniş yapmak zorunda kaldık.
Yüzler.
%110'lu. Vay abi frenler bir şişti. Bir...
Hatta yolda esrarengiz bir şey görmemiz, esrarengiz bir şey görsek bile duramadık yani.
Oo evet. Duramadık. Yani öyle ya bir telefon geldi saat 6.30'da mı geldi telefon? 6.45 6.30'da arkadaş aradılar.
6.30'da geldi abi. Düşün yani bir tilki el pençe el pençe.
Tilki gördük. Tilki yolda şey gibi bakıyor mesela. Araba geçer ya bir insan bakar ya böyle böyle.
Evet.
Tilki böyle yolun kenarında, tamam mı? Biz arabayla geçiyoruz. Lan köpek mi tilki mi falan derken tilki. Düşün hesabını sen yap. Bir de çekmiştim, çekemedim sonra. Tilki kaçtı böyle. Yolda oturuyorduk ya, tilki bakıyordu. Ondan sonra aşağı indik, Milli Park falan geçtik. Bayağı indik anasını satayım. Biz o kadar hızlı inmişiz ki Milli Park'a bir an gelemedik zaten. Şimdi aşağı geldik ya.
Aynen.
Lan git git bitmiyor.
Git bitmiyor.
Git git bitmiyor. Öyle köpek gibi geldik. Frenler tutmuyordu. O kadar şişmiş. Şimdi en azından iyi. Of 30 derece şu an. 15 derece fark var yukarısıyla aşağısı arasında. Bu kadar fark eder mi ya? Uludağ rakımı 2400 mü 1400 mü? Baksana sen şuna. Bursa Uludağ rakımı 1400 olması lazım. Bak bakayım ben. En azından takipçilerimize de bir bilgi sahibi olmuş olur.
Burası da çok keskin. Burası da Ali Osman Sönmez.
Çekmiyor telefon. Çek. Evet.
Kapat. İn aşağı. Otobüs durağında bırakayım ben seni. İn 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 in. İn burada aga. Seveyim Allah aşkına. 1400 mü? Kaç? Uludağ. Of.
2543.
2,5. Keles Kocaeli yaz bakayım. Kaç? Keles Kocaeli rakım.
Yeter aga. Gerek yok diğer bir yere.
2,5 kilometre yukarıda. 2,5 kilometre ile bak 30,5 oldu hava. Aşağı indikçe hava artıyor. Derece artıyor. Bu havada da evde durulur mu abi? Yakıtımız kaç bakalım? Yağ sıcaklığımız 86. Çok iyi, ideal bir rakamlarda. Çok ideal bir sıcaklığımız var. Normal yani 99'ları falan 100, 105, 103'leri falan görüyordum. Şu an 86 iyi bir derecede. Hız uyarısı 140, sürüş süresi 3 saat 29 dakika. Tüketim 0, 7'ye düştük. 7 iyi. 6.9 6.8 bence gayet iyi yani. En azından dizel bir arabanın çıkıp inmesi gibi inmiş ve çıkmış olacağız. Egea ile gitseydik 7.3'lere falan gelirdi. 7. 7'den fazla yakardı.
Yakada bak.
7'den fazla yakardı. Bak burası kör nokta böyle. Burası daha yolu ikinci viraj. Bu birinci viraj mı ikinci viraj mı?
Bu 2.
Öbürü?
1.
1. Yukarıdan gelince bu birisi 2. Burada akşamları yıkılıyor. Bu Kodiak da güzel ama. 31 derece oldu şu an. An itibariyle Bursa Dağ yolu ikinci virajda Uludağ arasında 17-16 derece fark var şu an. 7 ile indik. Bakalım kaçta kadar ineceğiz eve. Kanala abone olmayı unutmayın. Evin önünde çekeceğim şimdi bir dahakine. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Yorulduk. 6'dan beri 5'ten beri ayaktayız. Abi Nissan Qashqai'm tok mu? Tok abi ya. Tok abi, tok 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 tok.
İsa!
Hop.
Varsın sen nasıl bir insansın? Ben senle tane tane.
Arkadaşlar herkese tekrardan merhabalar. Şu anda kamerayı şöyle koyayım. Ne yazıyor? Ortalama tüketim 6.8. Şu an anlık tüketim bu. Şu an ikinci viteste tane tane basıyorum gaza. 4.5 4.6 yumuşacık. Yumurtaya basar gibi. Hız uyarısı, yağ sıcaklığı 95, 88'lerdeydi yukarıda. Yani 20-25 derecelerde 88'lerdeydi Uludağ'dan aşağı inerken şu an 34,5 derece şehrin merkezindeyim ve 95 dereceye çıkmış. Yaklaşık bir 7-8 derece artmış yağ sıcaklığı. Ortalama hız 36 ve mesafe dayıcım yani la ilahe illallah Muhammed Resulullah. Ben giriyorum, o da karşıdan geliyor. Mesafede 139 kilometre. Uludağ'a çıktım, indim, 36 kilometre hız ortalama ve 6.8. Yani bence gerçekten bu araba için çok değelebilecek, binilebilecek bir ortalama arkadaşlar. Bu salak ne yapıyor? El freni çekiyor, bir şeyler yapıyor. Ne yapıyor bu anlamadım. Arkadan da gelen var.
Oğlum ne oluyor anasını satayım. Dayı bir geçeyim ben. Bir geçeyim dayı be. Geçeyim, bir izin ver be. Heh, gaza bastık, kökledik bir de. Şimdi 6.9'a çıkar. Şöyle 3 yapalım. Yani 6.8 bence ideal bir veri arkadaşlar. Hani Uludağ'a gittik geldik. Bayağı da bir dakika. Şöyle geçelim. Yavaş yavaş. Hani az yaktı denilemez. Ama kesinlikle çok da yaktı denilemez. Bence 6.8 benzinli bir araca göre, 1.2 bir araca göre gayet iyi. Geç, geç, geç. Tövbe estağfurullah. Cahil cahil çocuklar ya. 18-17 yaşında çocuk dibime yanaşıyor ya. Bir koysam frene çarpacak anasını satayım. Tövbe estağfurullah. Her neyse arkadaşlar. 6.8 ile Bursa Kanal boyuna Osman Gazi Beldesi'ne geldik. Yani gayet ideal bir yakıt tüketimi. Siz nasıl buldunuz? Hem beraberce yukarıdan aşağı gelmiş olduk. Beraberce güzel bir yakıt veri. 8.7 idi. 6.8'e düşürdük. 2 litre. İyi bir değer. Ama dediğim gibi 2-3 ile indim aşağı. Çok frene asılmadım. Dediğim gibi el freni taktiğiyle indim aşağı. Daha sizin taktiğiniz varsa mutlaka yorum kısmında bahsetmeyi unutmayın. Arkadaşlar kanala abone olmayı, yorum yapmayı, şu Honda'ların LPG'leri az yakıyor da çok da şey geliyor bana biraz. Tenekemsi geliyor. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sol serbest. Bizim de burası 4 kontrolsüz kavşak. Karşıya geçmem lazım. Eyvallah dayı. Bak Honda'yı görüyor musun? Akıllı. Sağdan gidecek. Ortadaki duruyor ya. Arkadaşlar kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.